Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Tahankumester oynuyoruz ve bugün Tahankumester'ımıza, yani çocuğumuza güzel yemekler hazırlayacağız. Böyle çok, bugün zararlı yemekler değil de sağlıklı yemeklerle besleneceğiz. Hadi bakalım. Bunlar sağlıksız bir jelibon. İçecekler de sağlıksız. Aa bak burası sağlıklı sandviç var. Bir tane sandviçimizden alalım. Sushi. Aslında bu da neyse tabağı. Pizza olmaz. Hayır, spagetti de zararlı galiba. Ha, öyle aynen. Kesinlikle olmaz. Ya burada sağlıklı mı ki? Aa, tamam. Sağlıklı değil bence. Burada kedimize bir şey var da almayalım. Oh my god. Burada hep sağlıksız şey. Ha, içecekte green tea alalım. Yumurtalı bir de şeyden alalım. Oy dereceğim ama alamayacağım. Çünkü sağlıklı besleniyoruz bugün. Sağlıklı günümüz çünkü. Niye chocolate var? Şunu sevdim, şunu da alalım. Gidelim artık. Ben gerçekten de sağlıklı içecekler, yiyecekler ve içecekler aldık. Ya 900 900 900 göremedim.
Ve su dökmeyeceğim.
O ne?
Muzlu süt.
Tamam. Ekmek.
Yatağına koyarsan dökülür. Ha, şuraya koy.
Video çekiyordum da keserim ben bu bölümünü.
Şuraya koy.
Kapıyı kapat lütfen. Evet, göremedim galiba. Sağlıklı günümüze devam edelim. Oh, oh, Lulu, bugün güzel günündesin. Biraz sağlıklı yiyecekler beslenelim. Şöyle. Sağlıksız mı? Yok, sağlıklı bence.
Birazcık içeceğimizden içelim. Hadi. Hı. Vallahi leziz gözüküyor bence. Çok güzel gözüküyor. Bu gerçek hayatta olsaydı çok güzel olurdu ya. Evet arkadaşlar, ne olur abone olun. Hiç artmıyoruz. Hiç abonemiz hep 15-16. Niye? Ne olur abone olun arkadaşlar. Neyse, Lulu'nun yemeğimizi bitirdik. Canlı yayın sona erdi. Herhalde sona erdi. Oha. Ya pardon arkadaşlar. Bu ne kadar izlenme ya? Okuyamıyorum bile. Ne yapalım? Teslimat yapalım. Hadi kıyamadım. Bir tane hamburger de aslında sağlıklı. İçinde yani yapay et olmasa sağlıklı. Bir tane 200 lira. Biraz pahalıymış. Çin usulü sıcak tencere. Ya pahalıymış ha. Bir şey yok mu ya? Hayır. Bun mini sandviç. Sandviç de güzel ama Mego sarı köpük popa. Boba pardon. Bundan alalım. Siparişi ver ve siparişimiz geliyor. Ne oldu? Evet, teslimatımız geliyor. Bakalım neler var. Oh, oh. Bir de mikrofonumuz var özel arkadaşlar, gördünüz mü? Böyle çıtır çıtır sesler geliyor. Bu ne? Çok tatlıymış. Hışır hışır diyor da ya. Hışır diyor. Hepsini bitirdin Lulu, yeter. Lulu şişko patates olacaksın. Bu kadar şey yiyorsun, nasıl kilo almıyorsun acaba? Öyle vırt vırt neyse. Evet, Lucky Draw. Kazanma şansı için iki teslimat.
İşte bir reklam çıkıyor ya. Algoritmanın seçimi. Ne yaptık? Ha, para kazandık. Oo, alınan miktar okuyamıyorum. <laughs> Okuyamıyorum daha. Hadi. O kediyi alacağım ben. Ya canım. Canım benim. Bugün alamayız onu işte ya. Neyse tamam, bir bakalım. Bugün sağlıklı günümüz ama bir bakalım. Ne istiyorsun? Tamam. Alacağım sana. Tavuklu şey alacağım neyse. Alacağım alacağım. Görevlerimizi tamamlamamız lazım arkadaşlar. Ah, bunu istiyorsun. Aslında iyiymiş. Tamam. Aldım bak. İki tane mi istiyorsun? Zula abartma. Aldık ki iki tane. <laughs> Bir tane de değişik. Bu da iyi gözüküyor. Bir de deneriz arkadaşlar. Ne varsa sağlıksız. Burada sağlıklı bir şey yok mu ya? Yok. Neyse, orange juice de sağlıklıdır yani. Çok yüksek yani. Burada da bir şey yok. Potato. Hello. 500 tamam. 500'ümüz doldur. Nerede oldu acaba? Bak iki tane bundan aldırdı bana ya. Oo, 880 880 miydi? Öyleydi sanki. 880 bak liram gitti ya. Her şeyi yiyorsun zaten. Al yedin. Hı, ne oldu yedin ha? Spagetti çekiyordu canım. Arkadaşlar izlenme sayısına bakın. Hı. Çok fazla izleniyor. Sanki bütün dünya izliyor. Orada yalan bence. Gerçekten yalan. Niye o kadar çok kişi izlesin ki? Oo, çıtırt, pıtırt, kıtırt, kıtır kıtır yiyorsun. Bu cipmiş, cipmiş. Aslında sağlıklı domatesli cips. Ha, domatesli cips, sağlıklı cips. Çünkü domates yazıyordu üzerinde. Yoksa ben almazdım. Oo. Ha, çok eğlendim sana göre tabii ki de. Evet, 5 İşte durdurdum. Evet, bu görevimizi de tamamladık mı? Tamamladık. Yes. Kedi almamıza çok az kaldı. Neyse bir dekorlara girelim. Bir şey alalım. Yani ben bu çilekli kostümden artık sıkıldım. Yani paramız daha az yani. Evet, ben bir şey. Hiçbir şey alamıyoruz. Alamıyoruz. Neyse yıldızlı değil de bir kıyafetimize bakalım. Oha, bir kıyafet bu kadar pahalı olamaz ki. Şundan alsak mı diyorum arkadaşlar, şundan. Hayır hayır, dur dur. Şundan bakacağız. Şundan da alabiliyorsun. Evet. Alabiliyor muyuz onu? Arkadaşlar oha, bu kadar pahalı olan Squid Game. Abart. İyi yani. Tamam. Ben neyi alacağım? Ben karar verdim. Bu ne kadar pahalı şurada. Tikin Fox. Tikin Tik. Şu kıza bayıldım. En sevdiğim renk, en sevdiğim renk mor olduğu için bayılıyorum. Şu çok tatlı, dayanamadım, alacağım ben. Baksana arkadaşlar, çok tatlı. Aldık vallahi. Çok az paramız var. Ama niye bu kadar pahalı? Neyse paramızı nasıl biriktireceğiz? Ha, tamam. Nasıl biriktireceğimizi anladım. Ama bir tane pet de bu kadar şey olmaz ki. İş, evet işimizi yapalım arkadaşlar. Ne diyor? Lula'nın yarı zamanı işi. Harcama parası yetersiz. Hadi çalışalım. Nasıl oynanır? Sipariş eşyaların silüeti ile eşleştir. 8 müşteriye hizmet vererek bitir. Şanslı anlar VIP müşteriler getirir. Go! Dünyanın en basit oyunu mu bu? Ya pardon. Bu mu? Bu. Ya zorlaşıyor. Nasıl ya? Bu, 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 bu. VIP müşteri mi bu? Bu, bu, bu. Bu, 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 bu. Bu, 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 bu. Hiçbir müşteri yok. VIP müşteri hadi. Zorlaşıyor gittikçe. Biz, this, This and this. Ha, kolaymış bu. VIP alert. VIP geliyor. VIP diyor. Zorlaşıyor. Yok, kolaymış. VIP müşteri. Hiçbir şey vermedi. He. Oh my, touch the box. Ya of. Niye bana bundan verdin? Done. Ah, müşteriler çok övdü. Buradan birini seçin. Şu çok tatlıymış. Ya yani. Tamam, biliyorum bir saniye. Go! Hadi yapacağız arkadaşlar. İnanıyoruz kendimize. Aa, dondurma seçeyim misin çocuğum? Pardon, zormuş bu biraz. Bu. Bu. Bu değil mi? Çok kolay. Bu. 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 Ay. Ya vallahi özür dilerim. Bu. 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 Done. Gerçekten parası hoşuma şu gitti bence. Ama güzel bir şey çıktı. Ya ama. Go! Aynısı çıktı. Oh, hadi VIP müşteri gelsin. Ne olur. Bu, bu. Bu, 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 bu. Çok basit. Bu, bu, bu. Bir zor gelelim gelsin. Evet, bu da kolay bence. Ha, çok şaşırdın aynen. O bak bu zormuş. Ha, kolaymış. Bu ne? Ha, tamam. Bu. Aynen böyle. Ya of. Arkadaşlar çok övdüm. Buradan birini seçeyim. Bu sefer bunu seçeceğim. Üf, yeter, para geliyor. İstemiyorum. Oynamayacağım. Çarparırsam. Kedi mi? Oh, strawberry.
Belki. Aldık, tamam. Sahiplendik. Bugün görevlerin ödüllerin hepsini bitirdik arkadaşlar. Yani bugün görevimiz kalmadı diyecektim. Yeni görev gelmiş. Para mı istiyorsun sen? Neyse bir nereye gidelim arkadaşlar? Mağaza gidelim mi? Ha, bu mağaza gidelim. Birazcık mini markete gidelim. Mini market, mini market, mini market. Hadi bir tane arkadaşlar. Her zaman sağlıklı yiyeceğimiz diye bir şey yok. Bir tane abur cubur alacağız. Rainbow'dan bir tane. Secret Code mu var ya? Arkadaşlar yorumlara yazın, Secret Code nerede? Biliyorum ben normalde hepsini açmıştım. Sonra hesabım silindi. Sonra bir daha şey yaptım. O yüzden ne fakirim biraz. Yani bu oyunda. Yoksa şey şuna mı alalım? Tabii o sağlıklı beslenmediğine göre kedimize de bir tane içireceğim. Yeter, ben çok bir şey almak istemiyorum ki zaten. Bir tane de şundan alalım. Acıyı sever bizim kedi. Ne oldu? Hı? 6 610. Güzel tuttu. Ne oldu? Ne oldu? Arkadaşlar bazen benimki böyle oluyor. Oyunda mı bir sıkıntı var sizce? Çok zor. Bazen böyle oyunda çok sıkıntı oluyor. Sadece bunu almadım ki ben. Boşuna mı para ödedim? Benim bu şeyin yemeği nerede? Arkadaşlar ya. Neyse arkadaşlar. Videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Eğer sizde de böyle problemler oluyorsa aşağıya yazabilirsiniz arkadaşlar. Sizi öpüyorum arkadaşlar. Ne olur kanala abone olup beğen tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok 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 seviyorum. Görüşürüz.